Selam dostlar. Ağır Sağlam'ın 3x5 antrenmanının 15. bölümüne, 15. antrenmanımıza hoş geldiniz. Kendime bakarken dikkatim dağıldı. Oram buram açılmış. Ama yapacak bir şey yok. Bu antrenmanda yine ısındık. Şöyle ufaktan çıtırdan bir rutin oluşturduğum gibi. O yüzden artık kafama göre ilerliyorum yani. Ama bugün rutinimize ek olarak bu gördüğünüz zıplama muhabbetini ortaya çıkarttım. Dedim ulan dedim ben hiç zıplamıyorum ya. Hani günlük hayatta da hiç öyle bir zıplama şeyim falan filan yok. Yani dedim şöyle biraz da zıplayarak ısınmayı deneyelim. İyi de geldi açıkçası. Bir anda vücut ısınızı da arttırıyor direkt. Bunu hiç beğenmedim. Bu biceps ısınması çok gereksiz zaten. Omuzlar için neyse de bicepsi ısındırmak çok gereksiz. Zaten neyde kullanıyorsun? Hiçbir şeyde. Yani en azından benim için öyle şu an. Belki biraz row'da kullanıyorumdur da. Yani. Bu arada bu antrenmanda ne bir kahve aldım ne bir pre-workout içtim. Ve onun etkisini hissettim. Çünkü şey diye düşündüm ben. Dedim zaten öküz gibi yiyorsun. Hani en azından onları kullan. Bir uyarıcıyla gitme antrenmana ama aşırı böyle esnedim sürekli. Uykum geldi. Şu an bile çok uykum var. Bir şekilde gittik yani. Antrenmanda yaptım bir şekilde. Squatlarda ufaktan çıtırdan yorulmaya başladık. Yani yorulmaktan kastım yavaşlamaya başladık gibi. Ama sorun yok. Yani RPE 9'un üstüne çıkmadıkça ağırlık arttırmaya devam edeceğiz. Ve ben de devam edeceğim yani. Ama keşke squat'ta şey diye düşünüyorum. Yani şurada bir pin squat oluyor ya böyle safety, yani güvenlik için böyle altta duran şeyler. Onlardan burada olsa daha çok iyi olurmuş. O yüzden biraz daha temkinli yaklaşıyorum squat'a yani. Göte gelmeyeyim diye ayıptır söylemesi. Çünkü bench press gibi olmaz bu. Neyse. Şimdi daha onları düşünmeye daha çok var. Yani şurada alt üstü 90 kilo kaldırıyoruz. Bak buradaki sorun ne biliyor musun? Pinler çok aşağıda olduğu için eğilerek ilerlemem gerekiyordu. O yüzden pinleri bir daha tam karşıma koyacağım. O da biraz sıkıntı oldu. Yani ağırlık önceden de böyle yapıyordum. Ben de ağırlık arttıkça bu sorun olmaya başladı. Böyle eğilip pine denk getirtmeye çalışmak. O yüzden artık öyle bir şey yapmayacağım. Normal kendi ağırlıklarımla devam edeceğim.
100 kiloya gitmeden büyük ihtimalle çıkacağız squat'ta. Yani 2 bar, 2.20'lik 2 plaka. Ne barıla? Plaka aynen. 2 plaka squat bir şekilde gelecek. Ama ne zaman gelir bilmiyorum. Umarım yakın tarihte gitmeden Kırıkkale'ye gelecektir. Kırıkkale'ye gidince içerikler daha güzel olacaktır. Bundan %100 emin olabilirsiniz. Çünkü orada yurtta değil evde kalıyorum. Ah bir evde kalsam zaten neler yapacağım ben de. Yurt gerçekten insanı aşırı sınırlayan bir şey. Birincisi özel alanın yok. Ki zaten bütün sınırların başında bu geliyor. Neyse şimdi oturup ağlamaya gerek yok. Hop hop hop. Böyle bugün atletsiz antrenman yaptık full tişörtle. Bak yine SDS'im geldi. Al. Neyse ben baktım böyle olmayacak. Kahve aldım yanıma şu an kayıt yaparken. Evet. En son yurttan bahsediyordum. Onu geçelim. O ufak tefek şeyler, gelip geçici şeyler. Squat güzel gidiyor şu an. Bakalım. Daha plato olacağımı düşünmüyorum. Böyle herhangi bir şeyden geri düşeceğimi, deload yapacağımı düşünmüyorum. Ki mesela antrenmanlara başladık başlayalı squat hiç durmadan yükseldi. Ben ileride olur da böyle durmak zorunda kalırsam onda direkt şey olmayacaktır. Hani direkt deload olmayacaktır. En baba bir hafta iki hafta şey yapar, aynı ağırlıkta devam eder. Yani bir antrenman iki antrenman sonra arttırırım. Çünkü zaten 3 defa faillediğinizde arttırıyorsunuz, azaltıyorsunuz ağırlığı. Bunu da 10 kilo arttırırız. Bench press'te boş plakayla ısınıyoruz. Ya şu leg drive'ı yapamıyorum, tamam mı? Bak leg drive'da sorun yaşıyorum. Geçenki şeyde bench press'te yer kayıyordu. Ayağımla yere ittirmeye çalıştığım zaman ayağım kayıyor gidiyordu. Bunda da tamamen unutuyorum yani. Sadece o ayağım orada beni dengede tutsun diye duruyor. Hiç ayaktan güç alayım, şey yapayım falan filan. Kimdi ya? Fırat Balkaya mı diyordu? Biri diyor, bir yerden duymuştum böyle bench press yaparken quadlarınız pump olmalı diye. Öyle bir şey bende hiç olmuyor. Quad hiç çalışmıyor. İttiremiyorum yeri. Yani şimdi vücut böyle alışmadığı için garip geliyor. Tabii bu şimdi mesela ısınırken falan hiç leg drive aklıma bile gelmiyor. Çünkü şu an mesela bu ağırlıkta götüm tutuşuyor ya. Ulan leg drive yapayım işte ittireyim oradan destek alayım falan filan diyorum. O yüzden öyle oluyor ama tabii yani geçti Bolu'nun pazarı süreç yani Niğde'ye. Neyse bir set çıktı. İkinci seti de çıkarabileceğimi düşünüyorum. Ki çıkarıyorum da. Spoiler verelim size bir.
Ay, kahve iğrenç olmuş. Çok acı. Uy, çok koymuşuz. Neyse. İkinci setimizde güzel bir şekilde çıktı abi bench'te. Zorladım orladı ama hani zaten alışkınız bu kadar zorlanmaya. Hani çok da şey yapmadım açıkçası. Ki biraz burada leg drive'ı falan kullanmaya çalıştım. Kendimi ittirmeye çalıştım. Zaten göbeğimin böyle hareketlenmesinden anlarsınız yani ileri gelip gittiğimi falan, böyle ileri geri yaptığımı. Neyse, burada da şey yapmaya çalıştım. Bak birinci tekrar çıktı. Güzel. Şimdi analiz ediyoruz. Bak ayakları bozdu. İkinci tekrar. Bar biraz daha ön tarafa gitti. Üçüncü tekrar. Evet. Çıktı. Yine güzel. Ayaklarla ittirdi kendini. Dördüncü tekrar. Dördüncü tekrar da çıktı. Güzel. Başarılı. Büyük bir insan. Yapıyor bu işi. Beşinci tekrar. Hadi. Hadi. Bak leg drive'a. Ah. İşte gitti şu an. Burada gitti. Burada kameraya bakmıyorum. Kameranın tam arkasında bir arkadaş vardı. Ona bakıyorum. Hani gelip yardım edecek mi acaba diye bir göz teması kurayım diye. O da çok odaklanmış setine. Hiç görmedi bile beni. Tam böyle bu kalktığımda yetiştiler. Bir şey var mı falan diye. Yok dedim. Teşekkür ederim. O kadar yani. Yine bu şekilde atlatmış olduk bu fail'i da. Hemen indirdik barı. Hallettik. Dips. Nalet olası dips. Şimdi size zaten bunu hep anlatıyorum, bu dips kanayan yaramız diye. Çünkü bir set 11 tekrar çıkıyor, bir set 12 tekrar çıkıyor, bir set 5 tekrar çıkıyor. Dedim ki yani dedim bunu plato gibi düşünsem, düşürsem şeyini falan filan diye. Set tekrar sayısını 8 tekrar yaptım her setimi ve çok rahat bir şekilde çıktı. Burada da size bir taktik, eğer Zercher squat'a alışkınsanız böyle barın üstünde ağırlık varken rahat bir şekilde indirebilirsiniz yani Zercher squat yapar gibi. Burada dizimin üstüne koydum. Geri deadlift yapar gibi aldım yani dizimden. Başarılı bir kaldırış. Yine Pendlay Row dediğim gibi size ağırlık düşüreceğimi söylemiştim. Şu anda ısınıyorum ama. Pendlay Row yapmayı burada sevmiyorum. Neden sevmiyorum? Çünkü bu yani şu an zaten yere şöyle odaklı bir şekilde bakarsanız yerde sürekli bir şişkinlikler var, bir şeyler var ve bar hiç yerde durmuyor. Sinir ediyor beni. Sürekli kayıyor, yuvarlanıyor falan. En son böyle plaka koymaya şey yaptım. Ama 20'lik koyunca da şişti tabii, bayağı yüksek oldu. O yüzden 5'lik koyacağım bir dahakine de. Artık yani illallah ettiğim için yanımda 20'likler vardı. 20'likleri attım oraya. Ama ağırlık düşürmem tabii benim için daha iyi oldu. Belime daha az bir ağrı indi.
Ve belimin pump olduğunu hissettim yani. O alt sırtın pump olduğunu. Yani şu an bak mis gibi bir form. Çok az bir kalkış var. O da zaten hem şeyin eğiminden dolayı hem de o kadar da olur yani. O olması gereken bir şey. Çünkü patlayıcı bir güç uyguluyorsun. Kimse 90, ben videolara falan baktım da kimse öyle 90 derece falan durmuyor. Bunun da iki çekiş yöntemi var. Kimisi göğsüne çekiyor, kimisi karnına. Ben karnıma çekerek daha rahat ediyorum. Ne kadar şu an biraz daha göğsün altına çeksem de. Orası biraz size kalmış yani. Herkes rahat ettiği şekilde yapıyor herhalde veya artık hedef bölgeniz neresiyse. Burada da tekrar Zercher squat yaparak barı yerine koyuyorum. Aldığınız ağırlıkları, barları ne olursa olsun yerine koyun abi. Kimse götünüzü toplamak zorunda değil. Burada da Kobe Bryant. Aynen. Evet. Geniş tutuşa geçtim. Bunu söyledim mi size bilmiyorum ama artık geniş tutuş yapacağım. Çünkü çok uzun zamandır ta Güray Hipertrofi'den beri dar tutuş yapıyorum. Lat pull down'da. Biraz da geniş yapıp farklı bölgelere vuralım dedim. Çünkü yani hiçbir tutuş hiçbir tutuştan daha iyi değil. En iyisi belli sürelerle, belli aralıklarla tutuşunuzu değiştirmek. Ben de işte artık geniş tutuş yapacağım. Öyle yani. Lat pull down güzel bir hareket. Bu makinayı da ilk defa böyle açık gördüğüm için denemek istedim. Çok eğlenceli bir makinaymış. Bu ne? Row mu? Ne deniyor buna? Bir şey deniyor. Bu crossfitçiler çok kullanıyor bunu. Başta bir çözemedim ama şey mantığı çok güzel yani. Herhalde bu kullandıkça kendisi içerisinde bir elektrik üretiyor. Sen o ürettiği elektrikle çalıştırıyorsun makineyi. Çünkü etrafında herhangi bir kablo falan yok. Çalışmıyor yani. Büyük ihtimalle o orada yani şu an tekerlek gibi gördüğünüz kısımda bir elektrik üretme mevzusu falan dönüyor olabilir. Çok eğlenceliydi. Keşke hani şey yapsam, burada kardiyo yapılır gerçekten. Biraz başta çözemedim ama bir şekilde <laughs> şu an mesela elleri falan sonradan içime çekmeye başladım. Biraz daha ileri gitmeye başladım falan. Neyse, eğlenceli bir makine. Ama ben çok kullanmadım açıkçası. Şöyle bir 2-3 dakika falan hevesimi şey yapmak için kullandım. Çünkü buna kullanma hakkımız var mı bilmiyorum. Şimdi şey yapmayalım, boşu boşuna kokmayalım adamlarla. Öyle açık görünce bir denemek istedim. Çok da zaten kurcalamadım. Ama gerçekten eğlenceliymiş. Crossfitçiler boşuna crossfitçi olmuyormuş. Şu yanındaki makinayı denemedim. O çok bildiğim bisiklet o da, bu bayağı eğlenceliydi yani. Çok sevdim. Evimde olsa saatlerce kardiyo yaparım. Bunu ben bildiğim ağırsağlam Furkan beyefendi de çok seviyor bunu. Furkan abimiz. Güzel bir hareketmiş ya. Heh, bak şu an bu şekil. Bu şekil olması gerekiyor ve elektrik üretiyorsun. İşte evinde olacak bundan abi. Mutfağı aydınlatırsın bundan yani bence. Bilmiyorum ne kadar üretiyor da günde bir saat kardiyo yapsan tamam.
Saygılar. Antrenman bitti, geldik. Şu anda günlük takviyelerimi alacağım. Normalde kahvaltıdan sonra alıyordum ama çok vaktim yoktu bugün, o yüzden finaller dolayısıyla zaten salon 10'da açılmaya başlıyor. Kötü oldu bu. Vizelerde yoktu böyle bir şey. Finallerde niye var anlamadım. Arkadaş ismi herhalde Anılcan, bilmiyorum. YouTube'da nick'i o. Sormuş niye yemeklerini çekmiyorsun diye. Çünkü düzenli bir beslenme şeyim yok şu anda. Kalori saymıyorum. Yiyorum. Amacım güçlenmek. O yüzden çok fazla çekme taraftarı değilim açıkçası. Çünkü her boku yiyorum yani. Ama şöyle de bir şey var. Düzgün beslendiğim zamanda da çekmiyordum. Bunun sebebi KYK yurdunda kaldığım için yemekhanede o kamerayı gören adamlar deliriyor. Sürekli bir bakıyorlar falan. Ben rahatsız oluyorum yani. O yüzden ya tabii bu bir sorun değil. Telefonumla falan da çekerim de. Şöyle bir düzene oturtayım her şeyi. Zaten şunun şurasında 2 hafta sonra gideceğim. Kırıkkale'de çok daha iyi videolar gelecektir. Beslenmesinden şeyine kadar. Orada biraz daha düzenli beslenirim. Bir ay kalacağım büyük ihtimalle. Bir hafta yer içer şey yaparım. Kalan 3 hafta büyük ihtimalle düzgün beslenirim. O yüzden onları falan çekerim. Ya şeyden de şey değilim yani. Aa işte bu kötü besleniyorum onları çekmeyeyim muhabbetinden değil. Sadece çekilmeye değer bir şey olduğunu düşünmüyorum. Bu glutamin bu arada hiçbir işe yaramıyor. Yani aldık artık, içiyoruz ama ben bir etkisini görmedim. Ama sizin böyle bağırsak sorununuz falan varsa sindirimde falan deneyebilirsiniz. Bende çok bir sorun yok açıkçası. Ben patır kütür şey yaptığım için çok bir faydasını göremedim yani. Herhangi bir şey değiştirmedi bende. Neyse. Saat 3'e çamaşır atacağım. Duşa girmem lazım. Duştan sonra yemek yapacağım. Finaller geldi. Ders çalışacağım. Şöyle videomuzu kapatalım. Haydi bay bay.